Eğlenceli oyunlarla devam ediyoruz. Oyunumuzun adı Kırmızı Işık, Yeşil Işık. Kırmızı ışık dediğimizde olduğunuz yerde duracaksınız. Yeşil ışık dediğimde arkadaşlarım karşılıklı birbirleriyle koşmaya başlayacak. Sarı ışık dediğimde de yürümeye başlayacaksınız. Ben komutları karışık bir şekilde vereceğim ve bu komutları arkadaşlarımız uymaya çalışacak. Trafik lambaları mantığıyla oyunumuzu oynayacağız. Evet, başlıyoruz. Yeşil ışık. Kırmızı ışık. Yeşil ışık. Sarı ışık. Kırmızı ışık. Yeşil ışık. Sarı ışık. Kırmızı ışık. Yeşil ışık. Kırmızı ışık. Oyunumuz bu şekilde devam ediyor. Bravo size.